Arkadaşlar e, günaydınlar öncelikle. Bugün e, Bangkok'un önemli yerlerinden Grand Palace'a geldik. Giriş şöyle şekilde. Mekan atmosferi çok güzel. Hani her tarafta güzel tapınaklar var. Gelmenizi tavsiye ederim. Bu tarafa uğradığınız zaman buralara uğramayı sakın unutmayın. Şöyle de göstereyim. İçeri girdikçe size bölgenin teker bütün alanları göstereceğim. Şöyle askerleri güzel bir iş yapıyor. Laçin kardeşim de tabi yine bugün çok şık ve o da böyle etrafı çekip bir şöyle.
Dur abicim. Dur be abicim.
<laughs> Tamam be abicim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biz dünden beri bir şey yiyemiyoruz bu arada. <laughs> Açız. Hadi işte görüşürüz. Öbür yerleri de çekip size aktaracağım. Arkadaşlar şimdi içeri girdik. Şöyle göstereyim. Bence bölge mükemmel. Abla inanamadı bu kadar. Hani şöyle.
我走来，
Excuse me, can I pass?
请大家都走来，跟我过来，这边我不能介绍。
Acaba şunlar altın mı?
来，跟我走来，请大家跟我走来，
Olabilir kanka, burada çok şey e, altın diyorlar.
来，跟我走来，来，跟我走来，请大家跟我走来，来，过来，过来，请大家往前走来，跟我走来，这边集合。呃，那个地方我不能介绍，去入口。来，啊，来过来过来，这边集合来，
Çok kalabalık, aşırı derecede bir kalabalık var.
来过来过来，这边集合先过来，来过来，小心台阶，小心台阶，你过来，红康，明天我你过来，这来，
Hani saat burada şu anda on. Burası açıldığı gibi insanlar akın akın gelmeye başlamış.
在一广来过来过来，这边集合过来，到两千。
Burası Bangkok'un en önemli yerlerinden bir tanesi diye okudum.
Yani imparatorluğun Don't worry about it. Just pass. Arkadaşlar sıcaklık otuz otuz iki derece. Hissedilen sıcaklık elli altmış derece. Şu anda herkes yapış yapış terlemiş. Bu ne sıcak ya. Çok sıcak.
I recommend you stand down here to change the with three men. Okay.
Ama insan hani böyle yerleri gezdiği zaman kültürlerin ne kadar önemli, ne kadar değişik kültürlerin olduğunu daha iyi anlıyor. Yani yeni bir şeyler öğrenmek her zaman güzeldir. Her zaman tavsiye ettiğim şeylerdir. Abi bu hayatta gezebiliyorsan gezeceksin değil mi Laçin kardeşim? Bu hayatta gezebiliyorsan gezeceksin. Bu grubu üniformalar çok değişik. Spor mu giyinmişler, üniforma mı giyinmişler belli değil.
Bu tarafa gitmedik. Bu tarafa gitmedik.
Bu tarafa geçeceğiz şimdi. Yani çok büyük bir mekan olduğu için nereden girip ne taraftan çıktığımızı karıştırmış olabiliriz. Şöyle.
Ben hala hal, bu yanındaki sarı şeyler altın diye zannediyorum. Belki altındır, belki değildir. Tabii sarı.
Altın varaklı diyor.
Yani mumlar yakmışlar buraya, dilek dilemişler. Biz de mi dilesek?
站的两尊看得到吧？左右两边我们称为门神，夜叉门神，在守护着玉佛镇国之宝。这个夜叉是公的还是母的？看得出来吗？
Şu tarafı da gösterdikten sonra çıkış bu taraftan. Oradan çıkıp e, diğer bölgelere geçeceğiz. Şimdi isimlerini tam olarak söyleyemiyorum bunların dilinde. Hepsi Wat'la başlıyor ama devamı Wat Klo, Wat diye geç gidiyor.
现在这个王子吧。
对，
来，大家过来，在这里拍，要拍的话，我们这里拍，拍完的就是最后一
种米啊，结果多，收又好啊，就很爱戴皇帝了。
对啊。啊，各位，啊，拍的位置就是在在这里，就是在在这里。
你在那走。
ท่าเรือต่อไป วัด
Arkadaşlar Wat Arun'a geldik şimdi. Şöyle göstereyim size mekanı. İnsanlar böyle merdivenden yukarı çıkıyor da benim gözüm kesmedi, bu sıcakta oraya çıkamam. Ama şöyle göstereyim.
Nereye çevirsem kafamı sen alıyorsun birader. Çık şuradan gözünü seveyim. Ardacığım. Bak şu ablalardan biriyle resim çekilebiliriz ha.
Nasıl?
Havada çek. Abi şu yukarıya falan çıkmayı deneyen manyak yoktur herhalde değil mi?
Abi oraya çıkan manyak varsa helal olsun ona.
Yani varsa da harbiden buralarda bir yerdeyse, yakınsa gelsin de bir elini sıkalım hazır buraya gelmişken.
Yani bence elini öpmek lazım o arkadaşı.
Ya kardeşim bir şey diyeceğim ha.
Yani Heh.
YouTuber olacak adamım aslında.
Vay, tam, tam, abi aç YouTube kanalı diyoruz, açmıyor mu?
Çıt diye çıkarıyorum abi ya. Kardeşim bir elimizden tut, ne var yani ya?
<laughs> Ya, yok be ya.
<laughs> Bir elimizden, bir elimizden tut abi.
Elimizden tutmadılar be abi. Öyle. Arkadaşlar işin şakası, oraya harbiden yürü, yani merdivenden çıkan varsa elini sıkılacak adam.
Babacığım bir şey diyeceğim. Buranın görüntüsünü iyi al. Sevdiğin bir tane arkadaşına bunun resmini yollarsın. Sabah sabah bir açar bu resim. Dersin kardeşim.
Kardeşim güzel resimler, güzel videolar bunlar deriz.
Niye oluyor ya? Abi biraz da gelemeyen fakirler için video çekin de görsün garibanlar abi ya. Değil mi? Mahmut Bey.
Yani kardeşim, excuse me.
Wala, yung ano na.
I wanted to show Fluffy.
Take a picture, oh.
I know I'm trying, but like it ran away.
You gotta hurry up.
Uh, I'm not gonna feed it. I wanted to give it something. So it would go down.
Babe, no, you're not supposed to feed them.
Why?
They you're not supposed to.
Bak birisi telefon manyağı olmuş. Hı?
Hı?
Telefon manyağı olmuş. Kanka o taraf girersen arkadan dolaşmamız gerekir.
Evet. Şurada ya şeye bakacağım.
Gel gel. Kanka en güzel yanı anca videoyla gösterirsin bunu. Başka türlü gösteremezsin.
Yok.
What the fuck?
Kanka burada resim çekilinir bu arada ha. Ha? Kapatıldı abi. Herkes orucunu açabilir.